Film, fil var. Filmi yarın izleriz. Aga be. Başkasının attığı tweet nasıl silinir? Ne var amına koyayım? Ne yazdık lan? Bir şey mi yazdık sanki? Şu an sabah mı? Ya baba siz ne kullanıyorsunuz ya? Oğlum ben size diyorum. Bak siz ağrını kullanıyorsunuz. Bunu seksen derece limon kolonyası olacak bu ya. seksen derece olacak. Bak diğeri beyni meyni yakıyor bak, eritiyor bak. Bunu içeceğim. Aa, bir, geçici bir körlük yapıyor bazen. O da geçiyor gidiyor. Sabah en kötü uyu. Hani körüm falan tribine giriyor. Uyu. Uyan. Kalkınca zaten o düzelmiş olur yani. Tabi seksen de biraz ağır bak. altmışla başlayacağım buna. yüz müz içiyor bu. Vallahi yüz derece falan olabilir. Ee, Home Fall Flat ya da komşu oyna ya da ekiple Forza'da eleme falan değil. Normal yarış ana yolda. Dur ya bir dakika. Boğa, bir Bora'ya bir yazayım da ben. Bora'yla bir evleri değişelim. O gelsin yayına buradan devam etsin. <laughs> Emrin olur amına koyayım. Bunlar iyi valla. Hemen paşam. <laughs> E karnımızı doyurursun sen de herhalde bir. Gel sen yap yayınlar olmazsa. Anlık demiş. E, utanmıyor musun milleti kandırmaya? iki saat I R L, bir saat oyun oynayacaksınız. Oha lan. Lan oha lan. iki saat I R L'imizi yaptık da hiç bir saat oyun kapattık mı? Bu yayın ne zaman üç saat sürdü amına koyayım? Bu yayın beş saat, altı saat, yedi saat. Hele ki oyun oynadı. Oha lan. Oha lan. Hadi Bay Kemal, sabah altıda kalkacağım, az izleyeceğim, çabuk aç. Tamam ama altıya daha çok var ya. altıda bilgisayar başından mı kalkacaksın? <laughs> Onu ayarlarız. Canlar boğazım şiş kısa. Baba boğaz benim iptal oldu dün var ya. Dün o klimanın altında durdum herhalde. Boğaz niye şişer ya? Ama böyle şey şişmedi mesela. Hasta mısın desem değilim. Tadım tuzum var mı? Tadım var tuzum yok gibi. Yani böyle yarak gibiyim ya. Nasıl bunu anla böyle. Yani iyi de değilim, kötü de değilim. Yani böyle de- değişik bir ruh haline girdim ya. Keyfi bir hastalık gibi. Ya çıtır çıtır olabilir, aynen öyle. Yalamaktan mı? E müptelası olmuş ya bak, biliyor neyin nereden olduğunu. <laughs> Bir kere deneyeyim dedim. Ne bileyim oğlum, senin gibi prosu değiliz ki. <laughs> Oğlum atmayın atmayın bana laf bak, sikmeyin. Allah Allah. <laughs> Bir dahakine bana yaz özelden bari nasıl yapayım onu söyle, anlat da bize. C D mi? C D ne lan Cyber? Aman koyayım, D C ya, tersten yazdı bu kesin. Dur gireyim bir yandan. Ben bir ayıyım. Alo. Alo.
Bu salak ses vermiyor ya. Benim sesler açık çünkü. Ee, kanka alınır mı yürür diyor. Bakayım bro. Yine araba ilanlarına mı gidiyoruz? Aydemir Otomotiv'den klimalı hurda <laughs> üç bin dokuz yüz elli T L. Bile alınır alınır bu. Götlerim başlangıcı böyle yap, çarparsan falan şey olmasın yani. Çarparsan falan dert olmasın, anladım. Çıtır hasarlı bu ya.
Çıtır hasarlı mı bu?
Aynen öyle, çıtır hasar oğlum bu. Bu keyfi keyfe keder boyalı bu. Keyfe keder boyalı. Na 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 na. Ee, Kemal abi Joule alacağım da nereden alayım? Vallahi bunu Almanya'dan <laughs> aldım ben ama uzun mu olur yol falan? Nasıl bir tarif edeyim onu? Almanya'dan al. Avrupa'da var. Hani Ali Biçim'le iletişime geçebilirsin.
Al Almanya'da nerede?
Vereyim numarasını. Almanya'da e, Alexanderplatz'ın e, biraz daha ilerisinde böyle e, Foot Locker var, biliyor musun? Foot Locker'dan ya. Oradan ineceksin aşağı doğru ya.
Evet, evet.
Aşağı akınt. E, sağa doğru dönüyorsun.
Meydanın neresinde kalıyor?
Meydandan ileri gidiyorsun ya. Oradan sağa doğru dönüyorsun. E, Curry, Curry Steakhouse Burger var. Orada karşıya geçtin mi ya? Orada aşağı akınt. Tam bak yerini tarif ettim ha. Vallahi yerini tarif ettim.
Ulan nasıl moda girdi gördün mü?
McDonald's'ın aynen McDonald's'ın yanında.
Sal.
Aynen aynen aynen.
İki, iki gün Almanya'da kaldı, görüyor musun talleri?
Hani işte pirzolalar hazır mı? <laughs> Almanya çok kötü ya, yakında düşünüyorsun biz ya Türkiye'ye geleceğiz.
Evet yeğenim geri dön. <laughs> Yeğenim gelmeyin buraya.
Burada durumlar çok kötü diyor, A dörde biniyor Quattro. <laughs> Biz taksiye binemiyoruz amına koyduğumu. Türkiye cennet cennet diyor. Ee, okuyunca bine demiş. Nein nein anne nein.
Kes.
Kameralı Phasmophobia lütfen. Biz Kemalciyiz aga. Bak herkes Jurox Bey hoş geldiniz bu arada. Ne yapıyorsunuz?
Ben de Kemalciyim. Ben de Kemalciyim. İyi sen?
İyi, ne yapayım işte, yayın açtım. Sen ne yapıyordun lan? Hiç grupta falan yazmadın bugün.
Baba ben bugün var ya, yani harika bir yayında ya.
Ne oldu lan? Ha, sen yayında mıydın?
Bir güzel oyunlar oynamışız. Bir güzel oyunlar oynamışız var ya, anlatamam sana ya.
Ne oynadın?
Kanka In Silence oynadık. Among Us oynadık. Sonra Phasmophobia oynadık. Sonra oradan hemen sıkıldım, FIFA geçti.
Oo, sen bugün Gaming Days yapmışsın o zaman.
He, ben de sabahın sekizinde C S G O yayını açtım.
İns- <laughs> ben, ben o yayını izledim bu arada.
Son dakika yalancıyı sikiyorlar bak.
In Silence çok güzeldi lan Kemal, oynayalım mı beraber? Türk yapımı oyun bir de.
<laughs>
Ne oldu lan?
Kemal'in yaptığı çekiliş, mouse, mousepad, ekran kartı, P C kasası, monitör, kulaklık, Eren yaptığı çekiliş. Oğlum, oğlum ayıp lan adama. Ad- oğlum o da güzel çekiliş yapıyor bu ay. O da bu ay sonuna güzel bir çekiliş yapıyor. Ekipman mekipman dağıtıyor da bir şeyler. Tabi tabi.
Kemal bize duyurabilir miyiz çekilişimizi kuziyle?
Tabii ki de duyurun. Kuzi nerede?
beş kişi uyuyordur o. beş kişiye bir kilo çiğ köfte, beş kişiye de beş yüz gram çiğ köfte.
Onunu sikeyim. Oo, oğlum daha ne? Daha ne oğlum? In Silence'ı ben oynamadım bu arada. Bu <laughs> karpuz ben.
Geldi mi burayı terk ederim ben. O kim bu beyaz çıktı diye gelsin yanıma. Nerede o? O beyaz çıktı diye yanıma gelsin. Bu beyaz değil abi. Bu beyaz değil.
Amına koyayım, bu Twitter'da ayrı bir şey var ya. Aslan repesi, aa bacağım, aa. Oyun başlayınca uyandırırsınız. Bu pezevenk hep böyle, yemin ediyorum hep böyle ya. Hep böyle ha. Eray, yemin ediyorum bu Eray. Şu hesapta Eray olabilir yani. Baba biz ne zamandır bakmıyoruz bak ha bu Twitter katmanına. Buradan ünlü olanlar oldu mu? Eleran Dis mi? Eleran Dis ne lan? Elraen mi yazmaya çalıştı? Oradan Elanur mu dedi? Ne? Ne alaka amına koyayım? <laughs> Elanur mu demiş? Bana mı diss atmış? Eleran diye biri mi var?
Lan Elleren Elvis var ya.
Ben mi? Elraen Elvis var. Da ne alaka?
Onu yazmış herhalde. Ne bileyim. Saat sabah beş gibi.
Ha! Ama ne alaka? Yine alakayı kuramadım ki. Öyle ara ara karıştırmak istedim.
Herhalde yeni bir şarkı mı çıkardı acaba?
He, Eleran disi dinle demiş ya. Allah'ım ya Rabbim ya.
He. Yine çözdüm.
Hepimiz malız. Anlamadık adamı. Oğlum sen de oraya açıkça yazsana kanksu. Vallahi burada anlık bir krize sebep açtın. Vallahi bizim beyin giderdi. Onu anlamaya çalışırdık sonsuza dek.